Günün birinde bir çiçekle su karşılaşır ve arkadaş olurlar. İlk önceleri güzel bir arkadaşlık olarak devam eder birliktelikleri. Tabi zaman lazımdır birbirlerini tanımaları için. Gel zaman git zaman çiçek o kadar mutlu o kadar mutlu olur ki mutluluktan içi içine sığamaz artık. Ve anlar ki suya aşık olmuştur. İlk kez aşık olan çiçek etrafa kokular saçar. Sırf senin hatırın için ey su diye. Öyle zaman gelir ki artık su da içinde çiçeğe karşı bir şeyler hissetmeye başlamıştır. Zanneder ki çiçeğe aşıktır ama su da ilk defa aşık oluyor. Günler, aylar birbirini kovalar ve çiçek acaba su beni seviyor mu diye düşünmeye başlar. Çünkü su pek ilgilenmez çiçekte. Halbuki çiçek alışkın değildir böyle bir sevgiye ve dayanamaz suya seni seviyorum der. Su ben de seni seviyorum karşılığını verir. Aradan zaman geçer çiçek yine seni seviyorum der. Su yine ben de der. Çiçek sabırlıdır. Bekler, bekler, bekler. Artık öyle bir duruma gelir ki çiçek koku saçamaz etrafa ve son kez suya seni seviyorum der. Su da ona söyledim ya ben de seni seviyorum der. Ama gün gelir çiçek yataklara düşer. Hastalanmıştır artık. Rengi solmuş, çeşnisi kararmıştır çiçeği. Yataklarda artık. Su da başında bekler çiçeğin Yardımcı olmak için sevdiğine Bellidir ki artık çiçek ölecektir Ve son kez zorlukla başını döndürür Çiçek suya der ki Seni ben gerçekten seviyorum Çok özenilir su bu durum karşısında Ve son çare olarak bir doktor çağırır nedir sorun diye Doktor gelir ve muayene eder çiçeği. Sonra şöyle der. Hastanın durumu mislis. Artık elimizden bir şey gelmez. Su merak eder sevgilisinin ölümüne sebep olan hastalık nedir diye ve sorar doktora. Doktor şöyle bir bakar suya ve der ki çiçeğin bir hastalığı yoktur. Bu çiçek sadece susuz kalmış ölümü onun için ve anlamıştır artık su. Sevgiliye sadece seni seviyorum demek yetmemektedir.